Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlarım, kıymetli YouTube abonelerim. Bugün e, YouTube'a benim adıma üye olan kardeşlerimin yorumlarını okudum. Bazılarına altı ay, bazılarına bir yıl, bazılarına iki yıl, bazılarına üç yıl geçmiş. Maalesef cevap verememişim. E, kendilerinden özür diliyorum. E, bunu da şöyle açıklayayım arkadaşlar. Elimin üzerinden bir ameliyat geçirdim. Bak şuraya bir yama yapıldı, görebiliyor musunuz? Sol, affedersiniz, sol kalçamdan deri kesildi. Bu elimin üstüne yama yapıldı. Ondan sonra sağ ayak dizimden ameliyat oldum. İki kez elektrikli motorumla, yani elektrikli bisikletimle diyeyim. E, Aurora marka. Bir de onun üzerine ben branda yaptım. Üzerinde bir de ağırlık olarak ayrıca güneş paneli mevcut. Daha önce altı tane küçük vardı. O altı taneyi söktüm. Yerine tek bir tane biraz daha büyükçe yüz wattlık bir güneş paneli bağladım. Haliyle o da ağırlık yapıyor. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Birinci kazamı bir su içerisine girmek zorunda kaldım. Suyun içerisinde motorlardan sızan yağ varmış. O esnada elektrikli motorumun arka tekerleği kaydı. O zaman da Sultanbeyli altı yol mudur, beş yol mudur neyse, o taraftan bir kaynak suyundan su doldurmuştum. Romork vardı arkada. Öyle bir kaza yaptım. Kaymaktan mütevellit. Bu son yapmış olduğum kazamı da yine aynı şekilde e, bu sefer yağla alakalı değil de yağmurlu bir havada Sultanbeyli'den Uzundere semtine gidiyordum. Giderken de yerler hafif ıslak olduğu için e, arka freni yokladığımda arka frenimin biraz zayıf olduğunu hissettim. Zannedersem ön frene fazla yüklendim arkadaşlar. Ön frene haliyle yüklendiğimde bu sefer ne oldu? Bisikletin arka tarafı kaydı. O şekilde de yine bir kaza geçirdim. E, bu tabii ki hepsi aynı anda olmadı. Malumunuz olduğu gibi zaman zaman bu kazaları atlattığım için e, bir arada E, korona değildim ama korona şüphesiyle devlet hastanesine gittim, yattım. Derken e, YouTube kanalımla ilgilenemedim. Birçok kardeşlerimin e, efendim yorumlarını okumadım, okuyamadım. E, bunlardan kaynaklandı. Bu kardeşlerimden özür diliyorum. Bir de e, ben genç birisi değilim arkadaşlar. Şu anki yaşım altmış dokuz, neredeyse yetmişe girmek üzereyim. E, bunun için de bazı unutkanlıklar da olabiliyor. E, bazen de e, YouTube kanalımdaki yorumları okumak için tıkladığımda yoruma kapalı olduğu şeklinde e, bir yazı okuyorum. Aslında girişi unutmuşum. Nasıl girildiğini unutmuşum. Benden kaynaklı olmuş. Onu da bugün tekrar öğrendim. Mümkün mertebe bundan sonraki yorum gönderecek olan arkadaşlara inşallah daha rahat bir şekilde yorumlarına cevap vereceğime inanıyorum. Hepinizi seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi, selamlarımı gönderiyorum. Allaha emanet olunuz. Hoşça kalınız, dostça kalınız. Arkadaşlar, dediğim gibi yaşlılık da bizim için, hata da bizim için, doğrular da bizim için. Onun için kusura kalmayın, olur mu kardeşlerim? Sizleri seviyorum. Allaha emanet olun.